Bir kışkırtma yaparmış gibi olacak. Bitirelim.
Oynamıyorum, gidiyorum o zaman ben.
Biz bırakalım o zaman, bırakalım o zaman, bırakalım.
Bana ne, ben oynamıyorum o zaman.
Beni ilgilendirmez, beni
Ama ben bunu gerçekten kabul etmiyorum. Seni de asla, asla affetmeyeceğim. Oyun bozanlık yapıyorsun.
Arkadaşlar bugün çiz ya da cezanı çek oyunu oynayacağız. Fakat ben hiç resim yapmayı bilmediğim için Yaren'in biraz üstüne gideceğim ve ona benim daha güzel çizdiğimi söyleyip cezaların onu çekmesini sağlayacağım. Bazı cezalar var. Asla yapamayacağını düşünüyorum. Yapsa da kesin midesinin bulanacağına inanıyorum. O yüzden sakın, ben böyle biri değilim. Onun üzerine bir nevi küçük bir kışkırtma yaparmış gibi olacak. Sizleri seviyorum. Sonu neler olacak göreceğiz. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.
Herkese selamlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hepiniz
Evet, bugün
bugün harika cezalarımız olan müthiş bir yarış yapacağız. Şimdi öncelikle ben size olayı anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi önümüzde defterlerimiz var. Aşkım sen de benim gibi yap defteri. Defterlerimize buraya koyduğumuz objeyi en güzel bir şekilde çizen kazanıyor. Kötü çizen de buradaki cezalara katlanmak zorunda kalıyor.
yani ben asla resim çizemiyorum. Bir de benim yazdığım cezaları o, onun yazdığı cezaları da ben görmedik.
Bilmiyoruz yani ne olduğunu.
O yüzden kendi yazmış olduğum cezalara kendimin düşeceğini düşünerekten ona göre bir şeyler yazdım. Sizin de hoşunuza gidecektir.
O zaman hız kesmeden ilk objemize başlıyoruz.
Başlıyoruz.
İlk objemiz rende. Şimdi rende çizmeye çalışacağız. Bunu dik olarak çizmek istiyorum ben.
Peki çok zor bir çizimle başladığımızın farkında mısın?
Ben çizerim. Sen kendini düşün.
O zaman şöyle yapalım bak. Hani bu rendeyi en yakın çizen kazansın, anladın mı?
Öyle yapacağız zaten.
Hani yok ben şimdi
Ya oyun bozanlık yapma.
ben de dik çizeyim o zaman.
Tamam. Hazır mısın? Başlıyoruz.
Evet.
Birbirimize bakmak yok.
Tamam.
1, 2, 3. Hazır mısın? Gösteriyoruz. 1, 2, 3. Bakayım.
Hayır be. E şimdi nereden bileceğiz kimin kazandığını?
Bakacağız. Bak. Bence benimki daha yakın olmuş. <laughs> Siz de yorumlara birincide, ikincide, üçüncüde bunları böyle 1, 2, 3 diye sıralayarak hangimizin daha güzel çizdiğini yazın.
Aşkım özür dilerim ama cezaya katlanmak zorundasın.
Evet.
Şimdi bir tane çek.
Heyecanlıyım ve hiç hız kesmeden devam etmek istiyorum. Biraz karıştıralım.
Çok merak ediyorum şu an, çok heyecanlıyım, ne çıkacak? Zeytinyağı çıktı ve şu an zeytinyağı içmek zorunda Batuş. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi içi... Aa! Elime döktüm. Ve cüzdan. Cüzdanımız bu şekilde. Bunu bu şekilde koyuyorum. Ve tamam öyle dursun, fark etmez.
Ben niye sen böyle dursun bu sefer de?
Çizmeye başlıyoruz. Ve oyun bozanlık yapıyor, farkında mısınız? Ben güzel çiziyorum, o çizemiyor diye şu an oyun bozanlık yapıyor. Hazır mısın?
Hazırım. Nasıl çizeceğimi düşünüyorum.
1, 2, 3.
Evet.
Başladık. Gösteriyor muyuz?
Evet.
Bitti mi? Bir dakika. Şimdi birbirimize göstereceğiz. Hazır mısın?
Evet.
1, <laughs> 2, 3. <laughs>
Ne var aşkım, ne var, ne var?
Aşkım.
Burada 20 tane ceza var ve hepsi bana geliyor, anladın mı şu an?
Bana ne? O zaman oturmayacaktım buraya.
Çıldırtma beni ha. <laughs> Göz kırptığını görmüyor musun sen? Ne vuruyorsun aşkım?
Şey yapıyoruz aşkım. Kaos. <laughs>
Şu an gergin başladım ben videoya.
Ben anlamam aşkım.
Çünkü ben bu videonun sonunu biliyordum. Ben sana bunu istememiştim.
Ben istemiyordum zaten. Hiçbirini yemek istemiyordum.
Aşkım bak şimdi sen kim bilir hep yiyecek içecek bir şeyler yazdın.
İçmek istemiyordum. Bilmiyorum aşkım. Hadi. Ben anlamam aşkım. Merak ediyorum.
Bakma.
<laughs> Kendi yazdığı çıktı. Bakayım. Bakayım ne olur.
Tıraş köpüğüyle devam et.
Tıraş köpüğüyle devam et. <laughs> Evet. Tıraş köpüğümü aldım. Ve geldim. <laughs> Batuş'a tıraş köpüklüyoruz. Hazır mısınız? Çok heyecanlıyım.
Artık böyle devam etmek zorundasın, özür dilerim. <laughs> Aksakallı dede geldi. <laughs> Ho ho ho. Sırada bir adet parfüm şişemiz var. Parfüm şişesinin ön tarafını böyle göstereyim. Bu tarafı çizeceğiz biz. Hazır mısın aşkım?
Evet.
3, 2, 1. Başlıyoruz. 3. Bakayım.
Ben bakacağım aynen.
1, 2, 3.
İşte bu. İşte bu.
Ben kazandım.
Hayır, işte bu.
Evet, ben...
İşte bu.
Ya bak sen her seferinde, her seferinde oyun bozanlık yapıyorsun.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Ben bunu kabul etmiyorum ama ya.
İşte bu. İşte bu. Bak.
Ben buradaki karesini dahi çizmişim ya.
Bak. Bak.
Ama gerçekten kabul etmiyorum.
Oval. Bak. İşte bu. Anlatabiliyor muyum?
Hiç kabul...
Gerçek.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Gerçek.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Gerçek aşkım. Gerçek. Bak. Nasıl görüyor? Ön tarafını dedim. Videonun başını geri sar. Biz bu tarafını çiziyoruz. Biz bu tarafını çiziyoruz.
Evet. Tamam.
Çek elini. Neresini çizmişim? Önümde bu şekilde duruyor. Videonun başında ne dedi?
Önünde benim nasıl duruyor?
Videonun başında ne dedi arkadaşlar? Dedi ki aşkım, aşkım ama bak şimdi tartışmaya gel.
Allah aşkına bir bakın ya.
Bak kaç tane ceza çektim.
Çekmeyeceğim. Bana ne?
Çekeceksin. Çek, o zaman bu oyunu bitirelim.
Ben oynamıyorum.
Biz bırakalım o zaman.
Gidiyorum o zaman ben.
Bırakalım o zaman. Bırakalım.
Bana ne? Ben oynamıyorum o zaman.
Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez.
Ben oynamıyorum kardeşim o zaman.
Beni ilgilendirmez o zaman. Beni ilgilendirmez.
Bana ne?
Beni ilgilendirmez.
Bana ne?
O zaman videoyu kapat kardeşim. Bana ne?
Bana ne? Mızmız bir sevgiliniz olunca hayat böyle oluyor işte.
Ya.
Mecbur onun yerine de çekeceğim şu an.
Benim yerime çekmiyorsun. Şu an ben kazandım.
He.
Evet ben kazandım.
Ben kendimi kazanmış sayıyorum ve yine de ceza çekeceğim için şu an vicdanın rahat olsun.
Oğlum
Ben bunu hayatta içemem.
tamam, fazla doldurma, bir kaşık koy.
Çay kaşığı anlaşalım.
Evet, hayır, yemek kaşığı.
Bana ne ya?
Ben zeytinyağı nasıl içtiysem.
Hem kaybediyorsun. Zeytinyağını ver ben de içeyim.
Ben hala gösteriyorum. Ben hala gösteriyorum. Ben kaybetmedim. Ben hala gösteriyorum, arkasındayım.
Ben göstereceğim.
Arkasındayım, kaybetmedim. Buna aşkım be, buna be. Buna aşkım, buna aşkım.
Ya ne olur bu kadar olsun.
Aşkım buna aşkım. Aşkım zeytinyağı eline döktüm ve hala yarım bardak vardı. Hadi birazcık daha, birazcık daha. İçme. Aşkım aferin. Su iç. Kusacaksın önüme, su iç. Aşkım su iç, su. Su iç. Oğlum ciddi misin?
Yüzüme bakın.
Alt tarafı sirke içti. Siz hiç ananızın evinde sirke içmediniz mi? Su iç, su iç aşkım. Hadi.
Yüzüme bakın. Gözlerimden su geldi.
Kendi yazmış olduğu.
Şu an ciddi olarak çok kötüyüm.
Kendi yazmış olduğu şeye düştü. Ha. Çakal. Koy bakalım.
Ama ben bunu gerçekten kabul etmiyorum. Seni de asla affetmeyeceğim. Ciddi söylüyorum ki bu böyle yapmanı bana beklemiyordum yani. Burada ben kazandım.
Eğer gerçek mi alıyorsun aşkım?
Evet, ben kazandım. Bunu çizeceğiz. Sen oyun bozanlık yapıyorsun.
Şaka mı? Tamam aşkım, özür dilerim ya. Ver, ver, ver sirkeyi ver. Sirkeyi verir misin?
İstemiyorum.
Aşkım sirkeyi verir misin?
İstemiyorum.
Aşkım sirkeyi verir misin? Oğlum eğer var ya oyuncuktan ağlıyorsan ben bile var ya inanmam. Aşkım şu an bir sirke içtin diye ağlıyor mu? Aşkım şu an bir sirke içtin diye ağlıyor mu? Aşkım bir sirke içtin. <laughs> Sirke içtin diye mi ağlıyorsun? Ver sirkeyi. Ver sirkeyi. Vermezsen konu oynamam ki.
Hadi devam ediyoruz.
Sirkeyi ver sirke. Senin o maske yap ve ben de ketçapı ver.
Fındık ezmesi. Ben de maske yapacağım.
Aşkım mikrofona da yaptın ama.
Bir şey olmaz.
Köpük bu, ıslak mikrofona yaptın aşkım.
Bir şey olmaz.
Şu an benim sesim gitmiyor.
Şu an mikrofonda bir şey yok. Tutma yerine gelmiş. İçirirsen cezasını böyle çekersin. Ben sonra yüzüme maske yapacağım.
Neden?
Yani öyle değil, videoda gözükecek yine de.
Oh benim aşkım. Aman aman aşkım. Gözlüklerine. Aşkıma bak benim.
Ya.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun ama?
Aşkım bak mikrofonuma getirme. Ben seni getirmiyorum. Ya şımarma ama bak şımarma. Benim güneş... Aşkım şımarma şımarma. Şımar.
<laughs>
Ya video nereye gitti ya?
Ben şu an maskemi yaptım arkadaşlar.
Milyarlık gözlük gitti be.
Videomuzun
Hiç istediğim gibi bitmedi.
sonuna geldik arkadaşlar. Ben şu an sizi göremiyorum.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve bunlara katlandığımız için bize like atıp beğenmeyi lütfen unutmayın.
Şu an gözümün içi yanıyor aşkım.
Bunu <laughs> ben de yanıyorum şu an, <laughs> hiçbir şey göremiyorum.
Aşkım benim gözüm çok yanıyor.
Benim de yanıyor çok.
Normal mi?
Çok yanıyor gözüm. Şu gözüm çok yanıyor.
Bir an önce bitirelim bence artık.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sürme daha çok.
Gözümde zaten şey vardı.
Hangisinde?
Bundaydı.
Allah'ta ona gelmemiş hiç ha.
Evet arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>